Selam. Uzun zamandır yapımcının gözünden videoları yapmıyordum. Her ne kadar bu video serisinde öyle herkesin yararlandığı, öyle herkesin çok iyi bilgiler edindiği bir seri olmadığını bilsem de ben kişisel olarak bu tarz videolar yapmaktan hoşlanıyorum. Yıllar içerisinde aslında kendi başıma yapmaya çalıştığım birçok işte alandaki eksik bilgilerden dolayı çok fazla yanlış yönlendiren insan olduğunu gördüm. Ve bu yönlendirmelere bakıldığında da sonuçlarının inanılmaz derecede insanın ufkunu kısıtlayan, inanılmaz derecede insanın kendisini kısıtlayan ve mekanizma olarak mutlu olduğu, heyecan duyduğu yapıdan çıkartarak tamamen standart tek düze bir insan haline getirdiği bir sisteme doğru evrildiğini çok fazla gördüm. Yani yarardan çok zarara uğrattığını çok fazla deneyimledim. Bu yüzden de benim en azından kendimde test ettiğim, gördüğüm, yararlı bulduğum bilgileri sizlere aktarmaktan mutluluk duyuyorum. Bu videoda da bu sene kendimde mutlu olmadığım ve gelecek senenin sonunda bu videoyu tekrar yaptığımda da değişmesini istediğim birkaç durumdan ve bu sene yapmak istediğim şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle şu noktadan başlamak istiyorum. Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi beynimiz kategorize olarak düşünüyor. Bu etiketleme ve kategorize etme sistemi sayesinde yılın ilk gününün aslında beynimiz için gerçekten inanılmaz bir önemi var. Genelde yaşı büyük arkadaşlar bu duruma karşı biraz daha tepkisizleşiyor ve her geçen gün yılın ilk günü çok da önemli olmadığı bir noktaya doğru gidiyor. Ancak yine de bu kullanabileceğimiz ve beynimizde bulunan tatlı bir açık olarak gözüküyor. Ben de aslında bunu kullanarak bu sene her gün aynı Barış Özcan'ın zinciri kırma videolarında bahsettiği gibi sevdiğim işten en az bir saat yapmak istiyorum. Bu benim için zaten oyun tasarımı olduğu çok belli. Hem işim olarak hem de kendimi geliştirmekten hoşlandığım alan olarak bu alanda kendimi geliştirmeye devam etmek istiyorum. Bu yüzden de kendime ne olursa olsun, ne kadar zor da olursam olayım, günde en az bir saatimi oyun yapımı anlamında geliştirecek ve kendimi kandırmadan bir şekilde ilerletecek bir sistem kurgulamak istiyorum. Siz de eğer isterseniz bugünü fırsat bilerek günde sadece 5 adım yürümek, günde sadece 20 dakika koşmak, günde sadece bir kitabın 10 sayfasını okumak, günde sadece bir oyundan 5 dakika oynamak, bilmiyorum. <laughs> Bu tarz bir hedef belirleyerek her gün istikrarlı bir şekilde yaparsanız, hatta saatleri de istikrarlı bir şekilde yakın tutarsanız, ben inanıyorum ki bir sene sonra burada buluştuğumuzda o istediğimiz konuda belli bir aşamada ilerleme kat etmiş olacağız. Çünkü genelde biz insanlar olarak bir şeyi kötü gördüğümüzde o şey hakkında koşuştururcasına ilerliyoruz. Bu koşuşturma süreci de bir hafta sürüyor, maksimum 2 hafta, hadi taş çatlasın bir ay sürüyor. Ama bir aydan sonra öyle bir bırakıyoruz ki geri kalan 11 ay hiçbir şey yapmadan geçiyor. Bunun yerine hem günümüzü aksatmayacak kadar kısıtlı hem de hayatımızı değiştirmemizi istediğimiz kadar önemli bulduğumuz bir konu bulup her gün 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika yapacağımız bir noktada ilerlememiz gerektiğini düşünüyorum. Siz de bunu hayatınızda istediğiniz bir şey varsa bunun için adapte edebilirsiniz. İkinci söylemek istediğim şey hareket konusu. Hareket konusunu es geçmememiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle yaşı küçük arkadaşlar okula giderken biraz daha mecbur kalmışken hareket etmeye, özellikle yaşı büyüdükçe insanlar araba kullanımlarından dolayı, metabolizma hızlarının düşmelerinden dolayı her geçen gün biraz daha hareketsizleşmeye devam ediyor. Bizim gibi oyuncu olanlar ya da oyun tasarımcısı olanlar da genelde sürekli işlerini bilgisayar başına hallediyor. YouTube videolarını bilgisayardan yapıyorum. Twitch yayınlarını bilgisayardan yapmaya başladım. Bir yandan oyunu bilgisayar üzerinden yapıyorum. Oyun oynarken bilgisayar üzerindeyim. Bu tip durumlardan dolayı hem omurgalarımdaki, vücut yapımdaki, iskelet sistemimdeki eğrilikleri düzeltmek için hem de ileride 40'lı 45'li yaşlarda Hiç hareket etmememin suçu olarak yürüyemediğim noktalara varamamak için bu sene biraz daha hareket etmeye karar verdim. Bu da günde en azından dışarı çıkıp bir süre 20 dakika bile olsa yürüyüş yapmayı dahil edebildiğim bir sistem olsun istiyorum. Herkes tabii ki sağlıklı beslenin, sporunuzu yapın, gidin şunu da yapın, bunu da yapın der ama hiçbir zaman hasta olduğumuzda, böyle yorgun olduğumuz günlerde bunları yapasımız gelmez. Bu sebeple de o günlerde yapabileceğiniz ölçüde harekete indirgeyebilirsek bunun altından başarıyla kalkabileceğimizi düşünüyorum. Üçüncü nokta sağlıklı beslenme. Günümün birçok kısmını kod yazarak geçirdiğim için, bir yandan ekipteki arkadaşları yönetirken onları idare ettiğim için, bir yandan şirket meseleleriyle ilgili, muhasebeyle ilgili, işte teknoparkla ilgili olayları çözmeye çalıştığım için bunları bu kadar çok şey yapacak vakti aslında bulamıyorum. Bu yüzden de sağlıklı beslenme kısmı için en azından günde gerekli proteini alarak, biraz daha şekerli gıdalar yerine vitaminli gıdaları tercih ederek, hani zararın neresinden dönerse kârdır derler ya, biraz daha o ölçüde sağlıklı beslenmeye çalışmayı planlıyorum. Siz de isterseniz illa yoğun diyet programları, inanılmaz böyle düzenli beslenmeleri, brokolileri yemeye, günde 3 litre su içmeye zorlanıyorsanız siz de en azından bir yerden başlayıp küçük bir adım atabileceğinizi düşünüyorum. Dördüncü olarak oyun oynama. <laughs> Evet, yanlış durmadınız, oyun oynama. Günde YouTube açıp arkaya saatlerce video izlediğimizde, TikTok'ları açıp, Instagram'ları açıp saatlerce shorts'lar izlediğimizde ya da dizileri alıp böyle peş peşe peş peşe peş peşe izlediğimizde çok fazla ne izlediğimizin de farkına varmıyoruz. Biraz daha gerçek dünyadan kaçtığımız sistemin içerisinde boğulup zihnimizi kapattığımız bir aşamaya geçiyor. Oynayacağımız oyunları, izleyeceğimiz filmleri veya dizileri veya shorts videolarını biraz daha düzenli tutarak, biraz daha kendi kararımızla hareket ederek izlediğimiz noktada buradaki zihin durumumuz her ne kadar kapalı olacak olsa bile irademizle belli bir noktada kendimize dur diyerek buradaki zaman inanılmaz ölçülerde geçmesini engelleyebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü hepimiz mutlaka şuna denk gelmişizdir. YouTube'da gezerken ya da Instagram'da veya TikTok'ta gezerken short videonun birine denk geldikten sonra aşağı kaydıra kaydıra bir saatimizin, 2 saatimiz geçtiğinde fazlasıyla şahit olduğumuzu düşünüyorum. Eğer bu durumdan rahatsızsanız siz de en azından izleyeceğiniz filmleri, dizileri, oyunları daha öncesinden karar verip ve ne kadar oynayacağınızı kendinize kesin sınırlar içerisinde çizerseniz yine oyunlar oynarsınız, yine o filmleri izlersiniz ama en azından zihninizin o kapalı olarak geçen süreçlerinin üstesinden gelmiş olursunuz. Gününüzün 5 saatini video izleyerek oyun oynayarak geçiyorsanız 3 saatini geçirdiğinizde size 2 saat daha kaldı demek oluyor. Bu açıdan baktığımızda da içerik tüketme konusunda böyle bir durum olduğunu düşünüyorum. Diğer yandan ben kendi hayatımda kişisel olarak oyun oynama konusunu işin bir yandalı olarak bakıyorum. Çünkü ben oyunlar oynarken altyapıdaki oyun tasarımı tekniklerini inceliyorum. Biraz daha nasıl bir şeyler yaptılar da insanları, oyuncuları kendi işlerini tutabildiler diye bakıyorum. Bu noktada da kendime biraz daha öğrenmek istediğim, kendime geliştirmek istediğim içerikleri önden karar vererek onları tüketmek için bir liste yapmayı planlıyorum. Tabii bu hiçbir zaman söylendiği gibi olmaz. Şimdi derim ki liste yapayım, otururum ve 3 tane oyun yazarım. Sonra bir tanesini oynarım, sonra sıkılır her şeyi oynamaya başlarım. Genelde bu şekilde ilerlediği için bu listeleri çok sıkı ve katı tutmak yerine en azından bu sene nasıl oyunlar oynayarak kendimi geliştirmek istiyorum. Eski oyunların hangisine bakarsam biraz daha oyun kültürümün artacağını inanıyorum. Ya da Bu sene hangi oyun stüdyosunun arka planındaki sistemleri, tasarımları, kullandıkları programları belki incelersem biraz daha kendi mesleğime katkıda bulunurum diye düşünüyorum. Bunların hepsini gözeterek biraz daha konsantre ve ilerlediğimiz süreçte tüketeceğim içerikleri netleştirerek gittiğim bir süreçten geçmek istiyorum. Kaçıncıda kaldık ya? 4 mü? 5 mi? <laughs> Bilmiyorum artık. Bu söyleyeceğim şey ise hadi 4 diyelim. <laughs> 4 numara. Son söyleyeceğim şey, daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi biraz daha hayattan keyif alacağım şeylerin de var olmasını sağlamak istiyorum. Diğer yandan hayat kalitemi düşüren şeylerin altyapılarını biraz daha araştırarak gerçekten neden bunlar beni yoruyor? Gerçekten neden bunlar bana anksiyete yaşatıyor? Gerçekten neden bunlar beni düşünürken strese sokuyor? Bunların altyapısındaki kaynakları keşfetmek istiyorum. Yine söylüyorum, çıkıp işte botlarımı giyip doğa yürüyüşleri yapıp çadır kampları yapmayacağım bu süreçte. Tabii ki yine oturacağım, çay içeceğim, kahve içeceğim. Belki bir gün dışarı çıkacağım. Bu kadar basit şeyler olacak ama en azından gün içerisinde biraz daha kendime değer verdiğim ve kişisel olarak kendi zihnimin gelişmesine katkı sağlayacak işleri de yapmak istiyorum. Bu noktada siz de bir şeyden dolayı kendinizi suçlu hissediyorsanız ya da bir şeyden dolayı stres altında hissediyorsanız bunların temelini keşfedip bunları gidermenin en kolay yollarını çözmek için adım atabilirsiniz bu sene. Tabii bu söylediklerimin hiçbiri net formüllerle ifade edilebilecek şeyler değil. Gidip şunu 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 yapın ve bunlar çözülsün gibi bir şey söyleyemem. Çünkü herkesin zihinsel yapısı ve beyninin gelişim süreci farklı işliyor. Siz de daha kendinize uygun olduğunu düşündüğünüz sistemi keşfedip daha çok stres duyduğunuz, korktuğunuz şeylerin üzerine giderek bunların altındaki sebepleri keşfetmek için adım atabilirsiniz. Bunların hepsini bütünleştirdiğimizde aslında biraz daha konsantre bir yaşam sürmek istediğime karar verdim. Konsantreden kastım biraz daha zihnimi kapatıp oradaki düşüncelerden uzaklaşmaya çalıştığım değil de daha üzerine gittiğim, daha zamanın nasıl geçtiğinin farkında olduğum, bir şekilde bilinçli bir şekilde hareket etmeye çalıştığım bir yıl geçirmek istiyorum. Çünkü görüyorum ki her geçen gün daha hızlı geçiyor. Lisede bir şeyler hızlı geçiyor zannederken üniversite çok daha hızlı geçiyor. Üniversite daha hızlı geçiyor zannederken büyüdükçe daha hızlı geçiyor. Muhtemelen bu zihnimin olan olaylara alışmasıyla daha da hızlı gerçekleşecek. Çünkü yaptığınız işlerin ve yaptığınız işlerden geçen zaman farkına varmadan ilerliyorsunuz ve ilerliyoruz tabii ki. <laughs> Bu da muhtemelen insan beyninin ve insanın kendi sistemiyle alakalı. Ancak bu durumu olabildiğince yavaşlatarak biraz olsun kendimize katkı sağlayabileceğimiz yeni sistemler üretebiliriz diye düşünüyorum. Şimdiki söyleyeceğim şeyler bu kadar. Aslında 4-5 maddelik basit ve herkesin bildiği şeylerden bahsettiğimin farkındayım. Ancak hazır yılın ilk günündeyken sizler de bunlara dikkat ederek adım atabildiğiniz, yüzlerce saat bir şeye odaklanmak yerine en azından 5 dakikanızı bile ayırabiliyorken yaptığınız, sizin de en azından kendi hayatınızın gidişine böyle yön vermeye çalıştığınız bir sene olursa, her ne kadar ekonomi kötü giderse gitsin, her ne kadar mutsuz zamanda geçirseniz geçin, her ne kadar yalnız zamanlar geçirseniz geçirin, hem bu durumların geçici olduğunu ve eninde sonunda bir gün tersine döneceğinin bilincinde bir şekilde ilerlersiniz ki bu da Anksiyetenizi azaltır. Hem bir o kadar hayattaki gerçekten olan şeylerle bizim zihnimizde geçen şeylerin arasındaki farkı keşfedersiniz. Hem de en azından bir sene sonra oturup bu videoda tekrar konuştuğumuzda karşılıklı en azından kendinizden biraz daha memnun olduğunuz bir hayata doğru ilerlediğinizi görebilirsiniz. Tabii ki burada kendi hayatından memnun olan arkadaşlar vardır. Herkes mutsuzdur gibi konuşmak istemiyorum. Ama sonuçta biraz daha kendimiz olduğumuz, biraz daha kendi istediğimiz işleri yaptığımız ve biraz daha kendimizi daha rahat ifade edebildiğimiz bir hayat hepimiz için daha güzel olur diye düşünüyorum. Umarım video size faydalı olmuştur. Bu videoyu da eğer bu tarz sıkıntılar çektiğini düşündüğünüz arkadaşlar varsa veya yararlı olacağınız birileri varsa onlarla paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Siz de bu tarz içerikleri görmek isterseniz gelecekte Pokemon'la ilgili de, oyun yapımıyla ilgili de, oyun oynamakla ilgili de içeriklerden faydalanmak isterseniz abone olup beğenebilirsiniz. Bunun dışında da yakın zamanlarda canlı yayın yapmaya başladım. Buradaki bildirimleri açarak da aşağıda belirttiğim Twitch kanalını takip ederek de canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Hepiniz nice mutlu, sağlıklı, güzel yıllar geçirsiniz umarım. Şimdiden hepinize kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.